Bir varmış bir yokmuş. Yemyeşil ormanların ortasında, çiçeklerle kaplı bir vadide Milo adında bir tavşan yaşarmış. Milo çok meraklı, bir o kadar da hayalperest bir tavşancıkmış. Her sabah erkenden uyanır, minik gözlerini ovuşturur ve bugün acaba hangi macera beni bekliyor diye heyecanla düşünürmüş. Bir sabah Milo, ormanın derinliklerinde gezerken yerde parlayan bir şey fark etmiş. Toprağın arasında yarısı gömülü, eski ve gizemli bir kum saati bulmuş. Kumlar yavaşça akıyormuş ama bir tuhaflık varmış. Kum yukarıdan aşağıya değil, aşağıdan yukarıya doğru akıyormuş. Milo bu saati eline alır almaz birden ortalık dönmeye başlamış. Gözlerini açtığında kendini bambaşka bir dünyada bulmuş. Ağaçlar yürüyormuş, kuşlar yerde yürüyor, balıklar gökyüzünde uçuyormuş. Her şey tersine dönmüş. Birden karşısına yaşlı bir kaplumbağa çıkmış. Adı Tiko'ymuş. Tiko demiş ki, "Hoş geldin zamanlar ormanına, genç tavşan. Elindeki saat büyülü. Ama zamanı tersine çevirdiğin için bu dünya artık dengesiz. Eğer her şeyi düzeltmek istiyorsan, dört farklı görevi başarıyla tamamlamalısın." Milo heyecanla kabul etmiş. Birinci görev, nehirde tersine akan balıkları düzene sokmak. Milo, sabırlı bir şekilde nehrin başına gidip tüm balıklarla konuşmuş. Onlara birlikte yüzmeyi, takım olmayı öğretmiş. Balıklar birlikte akmaya başlayınca nehirden normale dönmüş. İkinci görev, ters büyüyen çiçekleri düzeltmekmiş. Çiçekler topraktan yukarıya değil, gökten aşağıya doğru büyüyormuş. Milo, toprağa özel bir müzik kutusu yerleştirip çiçeklere ninni çalmış. Çiçekler de usulca toprağa dönüp normal büyümeye başlamış. Üçüncü görev, uçan taşları yere indirmekmiş. Milo, ormanın rüzgar perilerini çağırmış ve birlikte sihirli bir dans yaparak taşları yavaşça yere indirmişler. Dördüncü ve son görev, zamanın kum saatini yerine koymakmış. Bunun için Milo, zaman dağına tırmanmış. Tepedeki eski saat kulesine ulaştığında, kum saatini tam yerine koymuş. O an gökyüzü parlamış, her şey normale dönmüş. Milo tekrar gözlerini açtığında kendini kendi ormanında, bulduğu yerde otururken bulmuş. Kum saati hala elindeymiş ama artık normal akıyormuş. O günden sonra Milo, zamanın ne kadar değerli olduğunu öğrenmiş. Boşa harcanmaması gerektiğini, her anın bir armağan olduğunu anlamış. Ve tabii ki, yeni maceralar için gözlerini her sabah heyecanla açmaya devam etmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de zamanı doğru kullanan herkese.